Nikah meselesinde erkeğin kadından hakları var ve sonra az önce de söylediniz, boşandım, üç talakla boşuyor da kadının erkekten boşanma hakkı yok mu mehir istemekten başka?
Evet. Kadının hakkı var ama bunu tabii öğretmiyorlar kadınlara. Nikah kıyılırken bu verilmesi gerekiyor. Yani nikah kıyılırken kadın ben de istediğimde seni boşayabilirim diye bir şart dese, yalnız onu da orada o lafı da genel bir şekilde kullanacak.
Dese olur.
Yani kadınların lehine konuşuyorum burada. Onlara biraz tiyolar verelim diye. Yani uyanık olsunlar, zavallılar. Zarara uğrayan ekseri onlar oluyor.
Maalesef.
Dolayısıyla zarara uğratılıyorlar. Yani onu genel manada konuşacak. Çünkü orada o laf konuşursa o meclis dağılana kadar veyahut oradan dağılmadan gibi bir şey çıkar. Genel manada ben de yani bir rahatsızlık duyduğum zaman zulme, eziyete uğradım gibi, yani genel manada talak eline, talak hakkını bana da verilmesi şartıyla kabul ettim.
Ya bu ilişkiyi bitirecekse bitirecek olan taraf benim derse
Akdi dese, yok, bitirecek olan taraf o değil. Erkeğin hakkı yine var. Erkeğin hakkını kadın alamaz.
ha ama benim de olacak.
Erkeğin hakkı kendinde duruyor, benim de.
Ama benim de bir de benim de istiyorum.
Benim de böyle bir hak kimse de bunu yapmıyor baştan. Tabii yapmaya da bilir ama sonra çok zorluklara düşen kadınlar şikayetleniyorlar, geliyorlar, benim eşim beni şöyle dövüyor, böyle sövüyor.
Peki bu
Ama şu var, böyle bir şey yok diyelim. Almamış yani, nikah kıyılırken olacak bir şey bu. 3-5 dakikalık bir süre içinde bu geçti geçti.
Evet.
Bunun şimdi başka şekilleri yok mu? Demin dedik. Mesela ters ilişkiye zorlanmak gibi, affedersiniz başka erkeklerle ilişkiye zorlanmak gibi, affedersiniz efendim işte acayip darplar marplar, kadının bütün her tarafı.
Evet.
Burada İslamiyet mahkemeler kurmuştur. Bunlara müracaat edilir. Bu müracaatlar neticesinde heyet, yani bir heyet veyahut da kadı, Allah ve Resulü'nün yetkisiyle bu. Ne yapar? Halifelik nedir? Hilafet esasen nedir? İnni ce'alü fil ardı halife. Ben yeryüzüne halife koyacağım Mevla buyurdu Adem Aleyhisselam için. O zaman cinler vardı dünyada. Birbirini öldürüyorlardı. Mevla buyurdu ben yeryüzüne halife koyacağım. Adem halifedir. Şimdi halife ya Davud, ey Davud diyor Allah peygamberine. İnna cealnâke halifeten fil arz. Biz seni yeryüzünde halife yaptık. Niye? Fahkum beynen nâs bil hak. İnsanlar arasında hak ile hükmet. Halifeliğin manası ben ağayım, paşayım, padişahım demek değil. Allah ve Resulü'nün buyrukları, vahyin sistemleri ve kaidelerin tevcihinde yönlendirmesiyle Allah'ın buyruğunu burada, Allah Teala gelip seninle görüşmez. Seninle hanımın arasında olay çıktı, Allah seni huzuruna kabul etmez. Resulullah olsa kabul ederdi. Sallallahu aleyhi ve selleme gidiyorlardı karılar, kocalar. Herkes şikayetini yapıyordu. Ama Allah Teala direkt o makam seninle görüşmez. Habibine vahyetti ana kaideleri. Habibi sallallahu aleyhi ve sellem bunları uyguladı.
Bu uygulamaktan sonra Ebu Bekir Sıddık'tan beri gelen sistemde tabii şu anda alimler peygamberlerin varisleridir. Yani o kaidelerin bilinmesi, o kaidelerin neticesinde kadı dediğimiz kadı, kazadan geliyor.
Şöyle toparlayalım.
Kaza hüküm demek. Ben seni halife yaptım. İnsanlar arasında hak ile hükmet. Ve la tettebi'l heva. Nefsinin arzusuna uyma. Yani bu benim kızımdır diye ona göre yanlı fetva verme. Bu benim düşmanımdır diye onun aleyhine fetva verme.
Şunu da ekleyelim. Kadıncağız, o eziyet gören kadıncağız ben evlilik esnasında boşanma hakkını almadım diye boşanamamazlık edemez. Çünkü kadın zulüm görüyor.
Ya işte o zulüm gördüğü ama şimdi İslam mahkemesi kadı adamı çağırır.
İşkence görüyor.
Adama tazir eder, kınama verilir. Adamı hapse attırılma hakkı var. Dolayısıyla adamın yaptığı zulümleri engelleyici esbab var. Engelleyici şeyler, yani onun bir süreci var.
Tamam.
Bu süreç uygulamaya sokulur yani.
Şunu bir kez daha tamam, şunu bir kez daha altını çizelim.
Hani şu kadına denmez ki git kocana, kocan dövüyorsa da sövüyorsa da ne yapıyorsa yapsın sen sabretmek zorundasın şeklinde mahkeme demez.
Dövse de sevse de onunsun diyemez yani.
Yani tabii ki böyle ufak tefek meseleler böyle hötütler değil.
Bizdeki genel kültürdeki algıda olduğu gibi. Hiç şüphesiz.
Ama hakikaten bir tarafını kıracak, vücudunu işte moraltacak, yani hakikaten can tehlikesi olan yani.
Bence şunu özetleyelim, bu güzel tespiti. Kadın da isterse nikah kıyarken ben de boşanma hakkından istiyorum diyebilir ve alabilir.
O baştan olursa.
Peki. Baştan tamam, nikah kıyılırken.
Baştan olursa.